Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Türkiye'de yaşanmış en korkunç yamyamlık olaylarından bahsedeceğim. Dinlemeye cesareti olanlar için hikayeye bir an önce geçmek istiyorum. Ondan önce kanalımıza abone olmayı ve bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip yorum atmayı unutmayın. Manisa iline bağlı Kırkağaç ilçesindeki İlyaslar kasabasında yaşanan korkunç bir olay bu. on beş yaşındaki Mustafa bu ilçede yaşıyor. Okullar tatil olunca Mustafa hem ailesine yardımcı olmak hem de iş öğrenmek amacıyla bir sanayi sitesinde yakın bir arkadaşıyla beraber işe başlıyor. Bir süre çalıştıktan sonra bir gün Mustafa eve gelmiyor. Ailesi telaşla her yeri arıyor ve herkese soruyor. Fakat nafile. Mustafa'yı ne gören ne de duyan var. En son işe giderken görülmüş, sonrasını ise bilen yok. Aile günlerce Mustafa'yı arıyor fakat bir türlü hiçbir yerde bulamıyor. En sonunda Mustafa'nın annesi komşuları ile toplanarak dua etmeye karar veriyor. Tek tek komşularının evine giderek onları kendi evine duaya davet ediyor. Anne Gülsüm Hanım evleri dolaşırken kestirme yolları kullanıyor. Bu esnada da tarlaların, bahçelerin içinden geçiyor. Tam o sırada yerde kanlı bir kıyafet buluyor. Kıyafete yaklaşıp dikkatle baktığında bunun oğlu Mustafa'ya ait olduğunu anlıyor. Çünkü kıyafet yamalı ve bu yamayı kendisi dikmiş. Anne biraz daha dikkatli baktığında kenarda öylece duran oğlunun kafatasını fark ediyor ve çığlıklar atarak yardım istiyor. Olay yerine gelen yetkililer yaptıkları detaylı araştırma sonunda elbiselerin kaybolan Mustafa'ya ait olduğunu belirliyor. Kafatasının yanında ise devamı olmayan bazı kemik parçaları daha bulunuyor. Kasabada bu olay her yere yayılıyor ve insanlar tedirgin oluyor. Olayın herkes tarafından duyulması ile beraber işin aslını Mustafa'nın yakın arkadaşı anlatıyor ve gerçekler gün yüzüne çıkıyor. Olay şöyle gerçekleşmiş. Mustafa arkadaşı ile beraber sanayideki işine başladığında Mustafa'nın arkadaşı Mustafa'yı bir lokanta sahibiyle tanıştırır.
Lokanta sahibi Oktay Tayfun Bölge'dir. Oktay Tayfun çocuklara lokantasında yemek ikram eder ve karşılığında para almaz. Daha sonra çocuklar her uğradığında bedava yemek ikramlarına devam eder. Çocuklar ise Oktay Tayfun'a güvenir ve her gün o restoranda yemek yerler. Çocukların güvenini daha çok kazanmak isteyen adam, çocukları birkaç kez şehir merkezinde arabasıyla gezdirir. Olayın gerçekleştiği gün ise Oktay Tayfun çocuklara bir teklifte bulunur. Birkaç günlüğüne çocukların yaşadığı yerde, yani İlyaslar kasabasında bir işi olduğunu ve orada kalacağını, eğer isterlerse çocukları işe götürüp getirebileceğini söyler. Bunun üzerine çocuklar güvendikleri için çok sevinirler ve teklifi kabul ederler. Ertesi gün çocuklar yol kenarındaki zeytinlik arazide lokanta sahibini beklemeye başlar. Çevrede hiç kimse yoktur. Adam çocukların yanına gelir ve bir süre onlarla sohbet eder. Daha sonra da amacını belli ederek çocuklardan sapıkça yararlanmak ister. Her iki çocuğa da cinsel tacizde bulunur. Daha sonra Mustafa ile tekrar yakınlaşmak ister. Mustafa direnip kaçmak isteyince adam sinirlenir ve cebindeki bıçağı çıkararak Mustafa'nın boynunu kesmeye başlar. Bunu gören arkadaşı koşarak kaçmayı başarır. Fakat çok korktuğu için olaydan hiç kimseye söz edemez. Lokanta sahibi de Mustafa'nın boynunu keser ve hiçbir şey olmamış gibi bölge adındaki lokantasında çalışmaya devam eder. Çocuk olayı ailesine ve polislere anlatınca adam tutuklanır. Daha sonraki iddialar ise kan dondurucu. Adam Mustafa'yı öldürdükten sonra parçalar. Etlerini kemiğinden ayırır. Hatta daha rahat ayırabilmek için bu etleri lokantada büyük bir tencerede kaynatır ve pişen etleri gelen müşterilere yemek olarak satar. Tüm bu işlemleri lokantanın ufak mutfağında gerçekleştirir. Lokantanın sahibi daha öncesinde kardeşini de parçalayarak öldürmüştür. Olay duyulunca o lokantaya giden tüm müşteriler vicdan azabı çeker ve psikolojik sorunlar yaşarlar. Lokantada olayın hemen ardından kapatılmıştır.
Bursa Mustafa Kemal Paşa'da yaşayan Yusuf'un hikayesi de çok ilginçtir. Yusuf çirkin bir gençtir ve hem çevresi hem de ailesi tarafından sürekli olarak alay edilir ve aşağılanır. Yusuf bu sebeple insanlardan nefret eder hale gelir ve onlardan uzaklaşır. Bu sebeple de ona en uygun işi yapar, dağlarda çobanlık. Fakat bir gün insanların saldırısına uğrar, dövülür, sövülür. Döven kişiler Yusuf'a seni öldüreceğiz, ciğerini de söküp yiyeceğiz der. Dövüldüğünde aldığı darbeler sonucu baygınlık geçirir ve çok uzun bir süre baygın kalır. Kendisine gelip gözünü açtığında ise bir kız ile karşılaşır. Kız diğer insanların aksine ona şefkatle yaklaşır. Fakat Yusuf iyileştiği zaman kız da onun yanından gider ve bu olay iyice yayılır. Bir çirkin ile güzel kızın aşkı olarak dillerde söylenir durur. Kız ise adının bu çirkin adam ile anılmasından oldukça rahatsız olur. Kısa süre sonra da üzüntüsünden ölür. Kızın öldüğünü duyan Yusuf, insanlardan tamamen nefret etmeye başlar. Hatta bu ölümün suçlusu olarak kendisini gördüğü için kendisinden de nefret eder ve bir yamyama dönüşür. İnsanların ona seni öldürüp ciğerini yiyeceğiz demesini unutamaz ve kendisi bunu yapmaya başlar. Yusuf hem kendi köyünde hem de civardaki köylerdeki ölüleri yemeye başlar. Ne zaman yeni bir ölü gömülse Yusuf gece vakti ay ışığında elinde kazma kürekle mezara gider ve mezarı açarak ölünün ciğerini çıkarır. Mezara da ölüyü tekrar koyar ve mezarı kapatır. Sonra bu ciğeri eve getirir, pişirip yer. Yusuf bu olayları uzun bir süre devam ettirir. Bir gün mezarlığı ziyaret eden genç bir kız, ziyaret ettiği mezarda bazı tuhaflıklar hisseder ve ölünün mezarının açılmış olabileceğini söyler. Bunun üzerine mezar açılır ve ölü kontrol edilir. Açıldığında ise ölünün ciğerlerinin alındığı fark edilir. Hiç kimse bunu bir insanın yaptığından şüphe etmez. Bölgede gezen sırtlanların yapmış olabileceği düşünülür ve mezarlığa gizli bir nöbetçi dikilir. Nöbetçi geceleri mezarlığa giderek olayı çözmeye çalışır ve bir gün Yusuf'un gece vakti mezarlığa girdiğini görür. Uzaktan gizli bir şekilde onu takip eder ve sonra Yusuf'u mezarı kazdığı esnada suçüstü yakalar.
Yusuf'un babasının Afrika'dan Libya'ya, oradan da Türkiye'ye göç ettiği için Afrika'dayken vahşi bir yaşam sürdüğünden dolayı yamyamlık özelliklerinin oğlu Yusuf'a da geçtiği öne sürülür. Yusuf olanların ortaya çıkması ile Bakırköy Akıl Hastanesi'ne yatırılır. Özgür Dengiz Ankara'da yaşar, fevri bir gençtir. Okulunu yarıda bırakır. Daha on yedi yaşındayken ufak bir tartışma yaşadığı arkadaşını hiç acımadan öldürür. Cezaevine giren Özgür Dengiz, Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer döneminde çıkan af nedeniyle üç sene yattıktan sonra cezaevinden çıkar. Babası orduya girmesi için ısrar eder. O da orduya girerek askerlik yapmaya başlar. Fakat orada da rahat durmaz. Birçok kez firar girişiminde bulunur, başarısız olur. Daha sonra ise askerlikten muaf tutulur. Döndükten sonra bir bilgisayarcıya girer ve oranın sahibini öldürür. Öldürdükten sonra mağazadan iki laptop ve mağaza sahibinin şahsi telefonunu da çalar. Sonra bu laptop ve telefonu satmak ister. Sattığı kişi ise Özgür Dengiz'i kandırır ve parasını ödemez. Olaydan kısa süre sonra Özgür Dengiz yolda yürüdüğü esnada ondan laptopu alan ve parasını ödemeyen kişiyi görür. Gözünü bile kırpmadan sekiz el ateş eder. Ama adam mucizevi bir şekilde hayatta kalır. Bundan bir ay sonra ise adını tüm dünyaya duyuracağı cinayeti işler. Mamak çöplüğünde bir çöpçüyü öldürür. Olaydan bir iki saat sonra ise normal bir şekilde parkta oturan, hiçbir husumetinin olmadığı, hatta tanımadığı bir adamın yanına gider. Adamla biraz sohbet ettikten sonra onun güvenini kazanır. Bu esnada etrafta hiç kimse yokken adamın arkasına gider ve iki el ateş eder. Özgür Dengiz diğer cinayetlerinin aksine bu cesedi orada bırakıp kaçmaz. Yanına cesedi de alarak oradan uzaklaşır ve ormanlık bir alana gider. Bir bıçak yardımıyla cesedi parçalar. Vücudun kol ve bacak gibi özellikle yumuşak bölgelerindeki etleri keser. Kestiği bu parçaları bir poşete doldurur. Arabanın bagajına koyar. Cesedi ise Mamak çöplüğüne atar. Cesetlerden kurtulduktan sonra yanına aldığı etler ile beraber evinin yolunu tutar. Eve gelir, normal bir şekilde dinlenir, duş alır ve tekrar olay yerine gidip kurbandan bazı et parçaları daha alır.
Evine gittiğinde poşetten çıkardığı etlerin tadına bakmak ister ve bir kısmını çiğ olarak yer. Geriye kalan etleri ise bozulmaması için buzdolabına koymaya karar verir. Sığdırabilmek için küçük parçalara ayırıp buzluğa öyle koyar. Bazı et parçalarını da alır, evinin önünden geçen köpeklere verir. Kayıp cesetlerin ailelerinin polise haber vermesi üzerine harekete geçen yetkililer Özgür Dengiz'i yakalar. Özgür Dengiz'in evinden cinayette kullandığı anlaşılan satır, bıçak gibi kesici ve delici aletler bulunur. Buzdolabı da insan etiyle doludur. Özgür Dengiz ifadesinde cinayetlerden pişmanlık duymadığını söyler ve olanları gülerek anlatır. Cinayetleri neden işlendiği sorulduğunda ise taze insan eti yemeyi seviyorum. Yerken heyecanlanıyorum, kendimden geçiyorum. Hayvan eti yemek bana kalırsa en büyük aptallık. Vicdanım rahat, pişman değilim. Yakalanmasaydım öldürmeye devam edecektim. Artık bundan sonra sadece insan eti yemeyi düşünüyordum. İnsan eti çok tatlı. Bunca yıl boşuna dana eti yemişim. Buna devam edeceğim. Çünkü rüyamda sürekli kurban edildiğimi görüyordum. Ben kurban olacağıma başkalarını kurban etmeye karar verdim demiştir. Sizlere Türkiye'de yaşanmış en korkunç üç yamyamlık hikayesini anlattım. Üç olayda medyada geniş yankı uyandırmasıyla birlikte son olayın bilinirliği çok daha fazla. Özgür Dengiz hakkında Wikipedia'da bile bilgiler bulabilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki hikayelerde buluşuncaya dek hoşça kalın.